Sorduğu için şey yaptım. Ee, Murat isminde bir kardeşimiz Galatasaray transfer politikasına maddi sorumluluk ve beceri eksikliği mi yaşanıyor? Yoksa gerçek anlamda U E F A'nın yaptırımına atfen mi bekliyorlar? Ayrıca U E F A'nın ceza vereceğini sanıyor musunuz demiş Murat.
E, <laughs> Levent Tüzemen'e sorsunlar. <laughs> Öyle söyleyeyim ben yani.
Ben Levent'ten o zaman rol çalayım. Ben U E F A'nın ceza vereceğini tahmin ediyorum. Galatasaray'ın da sokağa para atmamaya gayret ettiğini, bu kararı beklediğini düşünüyorum.
Peki.
Ee, niye Levent Tüzemen'e sataştın abi durduk yere?
Hayır canım, ben öyle takılıyorum. Şimdi bunlar uzman sualleri. Bizim de e, ben böyle uzman görüşü belirtmek istemiyorum. Sevmiyorum da bu görüşü. Levent de Galatasaray'ın çok içinde yaşayan birisi. Benim de çok sevdiğim bir arkadaşım. Ben böyle konularda mesela Galatasaray olduğumu Levent Tüzemen'e sorun diyorum. Fenerbahçe olduğumu Gürcan Bilgiç'e sorun diyorum. Yani bu şekilde böyle biraz mizahi bir şey yapıyoruz.
Çelebi Acar'dan Ünal Aysal'a eleştiri var. Ee,
Hakan, bütün program mail okuyarak mı yapacağız abi?
abi çok güzel bir konum var. O zaman geçelim. Ben e, Kayserispor konusunda çok kaldık ama Anadolu takımlarının sistemden eşit pay alması halinde dört büyüklere böyle figüran olmayacağını söyledikten sonra genel kurullar ahbap çavuş ilişkisiyle yönetilen genel kurullar olmuştur her zaman ve Beşiktaş Trabzonspor'dan sonra bir devrime imza attı. Belki mecbur kaldılar. Çünkü yönetimde görüş ayrılıkları var. bin iki yüz liraya ben Beşiktaşlıyım diyen herkes, iki tane öneri yapabilecek ins- insan bulabilen herkes artık Beşiktaş Kongre üyesi olacak. Beşiktaş yönetiminin genel kurulunun aldığı bu kararı nasıl buluyorsun? Ben çok önemsiyorum. Ben çünkü bunu liseli liseci meselesine de getireceğim sonra da onun için bu çok önemli.
Hayır, şu anda bugün bir gazetede vardı. Beşiktaş'ın bütün temlik, bütün gelirleri temlik altında.
Ben sana söyleyeyim abi. Yani izleyicilerimizden kaçıran da öğrensin, bu e, insanın kanını çektirecek kadar feci. Bu iflas etmiş e, bir kulüp. Hatta söyleyeyim sana.
Onun için şu anda yap...
Ama çok önemli. Tekrar altını çizeyim, tarihe not düşelim. Fulya ve plaza kira gelirleri iki bin on altı Eylül ayına kadar temlikli. Federasyon gelirleri iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonuna kadar temlikli. Gelecek yıllara ait gelirlerden, sponsorluk gelirlerinden yirmi milyon lira harcanmış. U E F A'dan iki bin on iki iki bin on üçe katılan, katılmayacağı için kaybedilen para yaklaşık on beş milyon lira. Gişe hasılatları iki bin on dört sonuna kadar kullanılamıyor. otuz bir Mart iki bin on iki itibariyle temlik verilmesi suretiyle kullanılamayacak teminat verilemeyecek gelir tutarı yüz doksan milyon dört yüz altı bin lira.
Fulya'yı da eklemişler. Yüzde altmış yedi bizim, yüzde otuz üç inşaat firmasının olacaktı. Bunu yüzde kırk, yüzde altmış yapmışlar. Bizim aleyhimize yüzde yirmi yedilik bir kayıp vardı.
Bir Beşiktaş iflas, iflas etmiş.
Bu iflas etmiş.
Başka da bir şey yok. Bir tek elde, bir tek para kaynağı bu var yani. Bin liraya şey alalım diyorsun ama Beşiktaş'a bin liraya üye almak ayıptır yani. Ben sana söyleyeyim.
Bu para transferi mi, duygu transferi mi abi?
Hayır yani bir tek bu kaynak kalmış.
Öyle
Başka bir kaynak kalmamış ama Beşiktaş'a üye olmak bin lira olmaması lazım. Bunda bir yanlışlık var yani. Ben sana söyleyeyim. Bugün Caddebostan'da Balık Adamlar Kulübü var. Gerçi onlar da pek kimseye üye yapmak istemezler. Çünkü her kulübün çekirdek bir kadrosu vardır. Bu Türkiye'deki her kulüp için geçerlidir.
yönetim onlarla kalsın ister.
Yani Moda Kulübü'nden büyük kulübe, Moda Deniz Kulübü'nden Galatasaray, hepsinin bir çekirdek kadrosu vardır. Onlar aman yabancılar girmesin, bu kulüp bize kalsın. Caddebostan'ın çok eski olan Balık Adamlar Kulübü'nün üyeliği üç bin lira mı ne abi yani? Yani kim üye olacaksa olmuyor kimse belki de ama en azından üyeliği üç bin lira. Yani Beşiktaş'ın üyeliği bin lira olmaz yani. Bunda bir tuhaflık var yani. Aidatı, aidatı e, arttırıp oradan gelir kazanmak istiyorlar. Ama e, yüz bin üye e, yüz bin üye olduktan sonra ne olur? Ona o konuda pek iyi, iyimser değilim yani. yüz bin.
Ben şimdi bir yerde de şunu okudum. Feda tişörtleri çıktı. Duygusu hakiki bir tişört. Onun da sunumu iyi yapılmadı ama ondan kırk bin tane satılmış. Beşiktaş böyle büyük bir krizdeyken bu kadar anlamlı bir tişört kırk bin satılıyorsa yüz bin kişi üye olur mu bakalım diyenler de var ama ben e, ekonomik geliri yüksek olmayan ama aidiyet duygusu olan insanların da kulübe bağlanması açısından ben çok anlamlı buldum. Sen aynı görüşte değilsin. Senin görüşüne de saygı gösteriyorum. Verdiğin örnekten hareket edersen
Ben şöyle şöyle bakıyorum. Eğer bu ülkede Zafer Yıldırım var, Turgay Ciner var, Tuncay Özilhan var.
Kasımpaşa, Kasımpaşa, Anadolu Efes.
Bir sürü Beşiktaşlı iş adamı var. Beşiktaş'ı çok seven. Bunlar uzak duruyorsa demek ki Beşiktaş cazip değil artık iş adamları için. Yoksa isteseler tam şu anda Beşiktaş e, başkan olacak bir dönem. Yani e, kim istese başkan olacak. Yani bir ne bileyim Tuncay Bey dese ki ben bu kulübe başkan olmak istiyorum. Bir şekilde başkan yapacaklar veya diğerlerini. Bir Beşiktaş cazibesini kaybetmiş. İki, üyeliği bin lira yapalım demek bence bu da bunun devamı. Önce Beşiktaş'ın kendi şeyini yükseltmesi lazım biraz. Ee, yani bence Beşiktaşlar kendi değerlerini bilmiyor. Yani Beşiktaş Yönetim Kurulu, bu son yönetim kurulu ve başkanı Fikret Orman bence Beşiktaş'ın değerini e, tam bilmiyor, farkında değil gibi geliyor bana. Yani Fikret Orman'ı çok severim. E, çok da sporcu, futbolcuya yakışan biridir. Yani huyu, karakter olarak iyi ki de öyle biri var futbolda şu anda. Ama kendi Beşiktaş'ın durumundan haberdar değil gibi geliyor ve eli kolu bağlanmış. Benim tavsiyem şu. Eğer e, böyle takımlar, büyük takımlar küçülme, bekleme, sabır gibi şeylere gelmez abi, tamam mı? Yani altyapı inelim filan. İn de üst yapının kuvvetli olması lazım. Benim tavsiyem şu. Eğer bu işin içine çıkamayacaklarsa istifa etsinler abi. Beşiktaş ortada kalmaz. Yani ben şeye daha çok karşıyım. Bu şey.
Beşiktaş batmaz, Beşiktaş'ta kimsenin parası kalmaz.
Hayır hayır. Beşiktaş'a biri bak şunu demek istiyorum.
Ha.
Beşiktaş takımını Fenerbahçe, Galatasaray gazlamış giderken küçültemezler. O zaman problem çıkıyor yani. Beşiktaş küçülmez. Ya bekle sekiz sene sabır. Gözyaşı var. Size şey vaat etmiyorum. Gözyaşı. Bu tip konuşmalarla ben sana başka bir şey söyleyeyim. Galatasaray'ın üç sene önceden ne farkı var? Şu anda herkes Galatasaray'ın kasasından para akıyor zannediyor. Halbuki aynı. Borç. Bu tamamen konuşma
Hayır. Çok hisse senedi sattılar, çok borç ödediler.
olabilir. Ama Galatasaray şu açıdan söylüyorum.
Futbolcu parasını alıyor, hoca parasını alıyor.
Başarı gelince, geçen sene iyi bir takım kuruldu. Başarı geldi. Şu anda baksan eski Galatasaray'la şu Galatasaray'daki fark, yani iki sene önceki Galatasaray'la çok acayip bir fark yok ortada. Belki de borcu bile daha arttı Galatasaray. Ama şu anda moral değerleri üst seviyeye geldi. Galatasaray bunu iyi, iyi çevirdi, iyi pazarladı bu şeyi. Şu anda Galatasaray her oyuncuyu alabilecek. Ünal Aysal'ın konuşmaları falan da öyle. Biz istediğimiz oyuncu alırız diyor. Ben diyor şeyi alırım, yeter ki hoca evet desin, bir gün sonra buraya gelir. Bu konuşma önemli. Almasan bile önemli yani. Bu takımdaki taraftarın şeyini yükseltiyor. Yani diyorlar ki Ünal Aysal'a istediği oyuncu alayım ben Fatih Hoca'nın bir gün sonra gelsin. Ha, almıyor başka veya yani belki almayacak ama en azından böyle bir konuşma yapıyor. O yüzden Galatasaray'ın özünde bir fark yoksa bir, bir sene öncesinde mali açısından belki de bir fark yok. Tabii stat devreye girdi. Biraz daha çok para kazanıyor Galatasaray ama ben yani bunu şey anlamında anlatıyorum. Genel bir konuşma yapıyorum. Şimdi Fener Beşiktaş'ta tam tersini. Devamlı şey konuşuluyor. Ee, işte sabredeceğiz, işte bilmem nedir, şu bu, Beşiktaş'a bundan sonra UEFA.
Abi bu tabloda ne yapılır abi?
Abi o zaman bırak abi. Bırak.
Ha ne yapılır? Sen ne öneriyorsun?
Bırak abi. Yapamıyorsan bırak. Biri çıkar abicim.
Abi, abi Beşiktaş Genel Kurulu seçti bu adamları.
Bak ama Beşiktaş...
Bunlar atanmadı ki ya da miras almadılar ki bir yerden.
Ya tamam. Ya tamam ama hep de şey anlatılmaz ki insanlara. Eski, eski tablo bulmuş evet abi. Gelmeseydiniz o zaman başkan olmasaydınız. Bu tablo işte eski doğru. Yani
O da şikayetçi değil. Biz böyle yapacağız diyor yani.
ay, tamam ben de diyorum ki bu işten çıkmak zor bu şekilde.
Küçüleceğiz.
Eğer olmayacaksa da Beşiktaş'ın başkansız kalması bence daha iyi gibi geliyor. Çünkü başka başkan bulurlar, başka bir ekip kurarlar. Yani Beşiktaş'ın ciddi anlamda maddi kaynağa ihtiyacı var ya. Ya ciddi anlamda var yani. Ama
Şimdi senin bahsettiğin insanlar Turgay Ciner, Zafer Yıldırım.
ya lafın gelişi diyorum.
Bunlar çok değerli, güçlü Beşiktaşlar, Rami Koç.
Birileri çıkar demek. Biri çıkar yani sonuçta.
Birileri uzak duruyorlar.
E, cazip değil çünkü Beşiktaş onun için.
Kaçıyorlar, Kasımpaşa'ya gidiyorlar. Beşiktaşlık böyle zamanda belli olmaz mı? Adamlar gövdelerini koydular altına. Eleştiri alıyorlar. Öbürleri gerçekten çok güçlüler.
Hakan sen romantik konuşuyorsun.
Kaynak, romantik yaratmıyorum.
Ben sana tespit yapıyorum. Cazip diye girmiyor diyorum adam. Yani sen diyorsun ki Kayseri seyircisi maça niye gelmiyor? Abi çağ...
Ben Kayseri seyircisine soruyorum onu zaten.
Tamam önce onun sevdir Kayseri demek ki benim sevmiş adam. Yani zorla
Bedava bilet dağıtırlarsa o sorunu çözerler ama dağıtmıyorlar. Çözmeleri lazım bir taraftar gruplarına.
bilmiyorum benim kafam böyle çalışıyor abi. Bir seyirci maça gelmiyorsa bu takımla önce onu sevdirmen lazım. Senin cazip hale getirmen lazım seyirciye. Seyirciye kızamazsın ya.
Kayseri'ye dönmeyelim tekrar Beşiktaş'ta.
He?
Beşiktaş'ta kalalım.
Beşiktaş'ta Beşiktaş'ta öyle abi. Girmesin abi, elini taşın altına sokmasın. Çok da her gün de böyle konuşma yapacaksa yani Fikret Bey ve ekibi yani. Sokma abi taşın altına.
Mali Genel Kurulu da bunu konuşmayacak da nerede konuşacak?
Abi tamam ben de diyorum ki biraz da umutlu bir şey söyleyin insanlara ya.
Ha.
Bir tane iyi bir haber yok yani.
Bu güzel.
Ya bir tane iyi bir haber gelmiyor Beşiktaş'tan.
Bu şahane.
Bu kadar kötü haber. Beşiktaş'ın bütün devrelerine temlik konmuş. O da biliniyor böyle oldu.
iki bin on yediye kadar.
Evet, o zaman o zaman gelmiyor Beşiktaş başkansız kalması daha bir harekete geçirir başka insanları demek istiyorum. Ben Fikret Orman'ı yoksa e, belki de kulüp başkanına baktığın zaman en tarz olarak bizim hoşumuza giden başkan Fikret Orman.
Olabilir. Çok sevdiğini söyledin. Reklamlardan dönüşte buna devam etsek Nihat'la ilgili söylediklerini de soracağım. Reklamlardan dönüşte bunları sorsam. Ee, kısa bir süre sonra sizlerle birlikteyiz.
Tıkırtı gazetesi sezona veda ediyor. Özay Şendir bu hafta Üsküdar Belediye Başkanı Mustafa Kara'yı konuk ediyor. Kara, belediye hizmetlerinin denetiminden evdeki yaşama kadar sosyal medya macerasını anlatıyor. Haftanın en çok tıklananları, en çok satan e-kitaplar, haftanın sitesi ve sosyal medya haberleriyle Tıkırtı gazetesi yarın akşam yirmi iki onda yirmi dörtte.
Evet. Efendim tekrar döndük. Ergun Aksu der ki Bilgin abicim sana. Beşiktaş her şeyi maalesef çarşıya indirgedi. Kulüp olmak çok farklı bir şey. Yönetimin taraftardan izinsiz bir şey yapmadığı bu dönemde başarı beklenemez demiş.
Ya benim Beşiktaş'ta söyleyeceğim bu. Daha da detaya girmek istemiyorum çünkü Beşiktaş'ı bilmiyorum pek ama benim dışarıdan gördüğüm şu. Beşiktaş'ın Beşiktaş'a talip olan bir yönetim kurulunun bu sorunları biliyor olması lazım ve biraz da iyi şeyler söylemesi lazım. Konu o, benim söylemek istediğim bu. Bunu da örnek olarak Galatasaray'ı verdim. Bir sene önceki, iki sene önceki Galatasaray'da bu Galatasaray'da mali açıdan pek bir, bir değişiklik yok. Bir stat girmiş. Galatasaray stat geliri kazanmış. Hayır. O, onu kazanmış ama baktığın zaman tabii iyi bir takım kuruldu ve şampiyonluk gelmiş. Ama Galatasaray bu süreci iyi kullanmış. Yani Ünal Aysal'ın her konuşması dikkat et. Hiç şey demiyor. Onu alamayız, paramız yok. Biz kimi, yani bu bir şey tarzıdır ya. E, kulübün değerini yükseltmektir. En azından baktığın zaman şu anda herkes şey düşünüyor. Galatasaray istediği oyuncu alabilir, istediği oyuncu verebilir. Bu arada alamıyor kimse. İşin komiği. Yani bu Galatasaray böyle alırız, paramız var, istediğimiz oyuncu veririz. Öyle mi? Ver o zaman Melo'yu al. Niye almıyorsun? üç yüz bin daha daha insin. Yani senin paran vardı. Yani mesela diyorum. Oktay Mahmudi üç aydır anlaşma imzalamıyor. Ver o zaman paranı anlaş. Oktay Mahmudi fazla para istiyor. Yani şunu demek istiyorum. Galatasaray'ın konuşma şekli tam businessman konuşması yapıyor Ünal Aysal. Hem herkesi alabilir, herkesi gibi öyle bir şey yaratıyor. E, öyle bir marka yaratıyor Galatasaray. Para derdi yok, hiçbir sorunu yok. Her oyuncu alabilir, herkes buraya gelmek istiyor. Ama da hiçbir oyuncu da alamıyor. Burada yani.
Yani istisnalar dışında. Melo'yu alması lazım, hala ortada yok. Hamit'i istiyor, Hamit hala gelmemiş. Bilmem iyi bir santrafor istiyor, santrafor ortada yok.
U E F A'dan izin gelmemişti abi abi.
Al abi sen düşünme o zaman. Yani Fenerbahçe aldığı gibi sen de alacaksın. Senin U E F A'ya ne alakan var yani? Yani sen bu sene U E F A'nın ceza verici durumda değilsin ki bir kere düşünerek bile bence yanlış yapıyorsun. Ama sonuçta çünkü Galatasaray'ın parası kıymetli. Galatasaray'ın nasıl paraya ihtiyacı varsa Beşiktaş'ın yani aynı durumda esasında özünde yani. Ama bir tanesi konuşarak kendi markasını farklı gösteriyor. Beşiktaş Başkanı devamlı Fikret Orman, ben Beşiktaş dedim ruhum kararıyor abi yani. Ruhum kararıyor yani. Bir de iyi bir şey söyle Fikret Başkan yani hani insan şey oluyor ya ya da o zaman bırak Beşiktaş'ta hani nasıl kimsenin böyle laflar var. Beşiktaş'ta kimsenin parası kalmaz. Beşiktaş büyüktür. Beşiktaş şöyle. Tamam da Beşiktaş başkansız da kalmaz abi yani. Başkan da çıkar yani.
Beşiktaş'ta o kadar kişinin parası kalmış ki yüz küsür tane dava var.
Yani neyse e, yani o sonuçta Beşiktaş başkansız da kalmaz.
Ha?
Galiba şimdi de şampiyon oldular bu arada. Maç bitti.
Ee, tebrik ediyoruz. Ben haberi net olarak almadan yorum yapmak istemiyorum.
Oldu mu şampiyon?
beş saniye vardı ve Beşiktaş öndeydi. Evet. Beşiktaş otuz yedi yıl sonra basketbolda üç tane Euroleague takımını teker teker eleyerek şampiyon oldu abi.
Şampiyon oldu. Evet, çok büyük yani buna son zamanlardaki en değerli şampiyonluk bir takımın alabileceği.
Türkiye Kupası, Avrupa'da bir kupa.
Türkiye Kupası'nı saymasan da Fenerbahçe'yi elediler, Galatasaray'ı elediler, Efes'i yendiler. Daha başka bir şey olmaz zaten.
Lafın bittiği yer yani üstüne.
Evet, sonuçta alınabilecek en değerli şampiyonluğu aldılar. Bence Ergin Ataman'ın da hayatındaki en değerli sonuç bu seneki sonuç yani.
Evet. Ee, şimdi gene ben sen her ne kadar e, Fikret Orman'a katılmadığım eleştiriler yapsan da burada ben eleştireceğim. Ben yaptıklarının doğru olduğunu düşünmekle birlikte Nihat Kahveci'ye yaptığı açıklamayı çok ağır buldum. Senin ne düşündüğünü çok merak ediyorum.
Bu konusunda, para konusunda.
Nihat Kahveci'nin işte e, yaklaşık iki milyon liralık masraf ve faiz faturasına çıldırmışlar. Beşiktaş olmasaydı Bağcılar'da bir yerde futbol oynuyor olurdu belki de. Beşiktaş'ın çocuğu edebiyatıyla insanları etkiliyorlar. E, paralarını da tamamını almalarına rağmen faiz alması kabul edilebilir bir şey değil. Ben buradayken Nihat Kahveci'nin Beşiktaş defteri kapanmıştır dedi.
Yani Nihat yerli oyuncu.